Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle ıssız bir adaya düşsem yanıma alacağım 3 tane Rubik küple beraberiz. Bunların üstlerini kutularla kapladım ki hangi küp olduğu hemen anlaşılmasın diye. Yani hemen belli etmeyelim sonuçta hangi küpleri şey yapacağım. Hepsi içinde ayrı bir nedenim var. Issız bir adadan bahsediyoruz yani. Hemen başlayalım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayalım. Ben de hatırlamıyorum şu an neydi. Şundan başlayacağım. Bu Pardon, bundan değil. Şundan başlayacağım. Evet, ortadakini açıyoruz. Kutumuzu açıyoruz. Açtık. Evet. Ortadaki küpümüz klasik 3x3 Rubik küp. Kesinlikle bir ıssız adaya düşsem kesinlikle yanıma kendi küplerimden, kendi koleksiyonumdan bir 3x3 Rubik küp alırdım. Çünkü en çok çözdüğüm Rubik küp 3x3 Rubik küp zaten. Diğerlerini daha az sıklıkla çözüyorum ve en çok normal Rubik küpü çözüyoruz. Bunu çok işte böyle çözüyor. Yanıma alacağım küp ise GAN 356 M'ni, GAN 356 M'yi alırdım çünkü şu anki en kaliteli Rubik küplerimden biri ve en kaliteli de diyebiliriz. Yani mesela kumdayım, kuma atsam böyle küp böyle bozulmaz büyük bir ihtimalle. Belki yavaşlar, belki kontrolleri birazcık daha azalır ama kesinlikle küpün böyle çok büyük bozulacağını düşünmüyorum. Aynı zamanda renk olarak da şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel bir şey var, objektifi var, görüntüsü var. O yüzden kesinlikle 3x3 bir küp alırdım ve bu da GAN 356M olurdu. Benim küplerimden bahsedecek olursak. Diğer küpümüz ise şunu açalım. Birazcık belli ediyor kendini gibi de. Çok da belli etmiyor. 8x8. Evet. Niye 8x8 alırdın? Kocaman bir küp diyenler olabilir. Şimdi ıssız adadayız. Issız adada büyük bir ihtimalle canımız sıkılır. Büyük bir ihtimalle bir zaman sonra kesinlikle canımız sıkılır. Onun için bu 3 8x8'i karıştırıp çözmek bayağı zamanım alır. Bayağı bayağı zamanım alır. Ondan dolayı kesinlikle zamanımı alacak, zamanımı geçtirebileceğim bir araç gerece ihtiyaç duyduğumdan dolayı sonuçta kitaptan falan bahsetmiyoruz. Küp alacağız. Bunu çözmek zamanımı büyük bir ihtimalle bayağı alır. Pardon, yani bayağı almaz ama bir 10-15 dakikamı alıyor diye hatırlıyorum. Belki de daha fazla. Çünkü tam bir süre ölçümü yapmadım bunu çözerken. O yüzden kesinlikle bir 8x8 yani en büyük küp almamız gerekiyor. 8x8 de benim en büyük küpüm. Son olarak ise videoda bayağı kısa oluyor ha. Neyse. Son olarak ise Ghost Cube. Ghost Cube bilenler bilir, kutu açımını vesaire her şey kanalında var zaten. Ghost Cube gayet zor bir küp. Geçen bu videodan önceki videom dünyanın en zor Rubik küpü videosuydu. Ghost Cube de o dünyanın en zor Rubik küpü videosuna kesinlikle aday olabilecek küplerden biri. Ghost Cube Direkt görünümü bakımından direkt koronavirüse eşdeğer olabilecek bir küp. Direkt yani virüslü küp, virüs bulaşmış gibi gözüküyor yani. Küpün dizaynlarına bakacak olursak böyle değişik kare biçimler, değişik dikdörtgen biçimler gayet küpe renk ve hava katıyor. Bundan dolayı kesinlikle bu yüzden almıyorum. Şöyle küpü çözerken birazcık zorlanıyorsunuz. Böyle hangi parçanın hangi parça olduğunu karıştırabiliyorsunuz. Mesela şu parçayla şu parça aynı parça gibi gözüküyor ama aynı parça değil. Yani bu parça yine bu parçayı koyunca mesela bir sıkıntı olabiliyor. Bu da kesinlikle zamanımı alır. Aa, şunu mu koysam, bunu mu koysam falan diye düşünüyorum. Bir de tam algoritmalarını ezberlemedim Ghost Cube'ün. O yüzden değişik kendim böyle aklımdan da algoritma üretebilirim eğer Ghost Cube'ü yanıma alırsam. Evet, ıssız bir adaya düşsem alacağım 3 küpten 3'ünü de göstermiş oldum arkadaşlar. Hemen aşağıdan video beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada video fikirleriniz varsa da onları açığız. Hoşça kalın, selametle kalın.